Siyasi parti temsilcilerimizin yaptıkları görüşmeler neticesinde yaptığınız eylem amacına ulaşmıştır. Saat 17'ye kadar alacaklarınızın tamamı hesabınıza yatırılacaktır. Dolayısıyla burada toplanmamız amacına ulaştığından herkes artık rahat rahat evine, işine dönebilir arkadaşlar.
Sağ olun başkanım. Allah razı olsun. Desteklerini esirgeyen tüm dostlarımıza teşekkür ederiz.
İhbarlar ne oldu acaba?
Tamam mıyız arkadaşlar? Hadi Allah'a emanet olun.
Kurum adı belirtmiyorum. Biz alacağımızı Ciner Holding'den istedik. Genel Başkan ve Genel Merkez yöneticileri işte sabahtan beri görüşüyorlar. Hem Sayın Bakan Abdullah Tanjan hem de Erhan Bey paranın yarın 5'e kadar yatacağını söyledi. Yarın 5'e kadar. Bugün de yatabilir ama ben opsiyonunu söylüyorum, yarın 5. Eğer yarın 5 yatmazsa gelip buradan arkadaşlarla Ciner Holding'i bu sefer önünde yapacağız bu eylemi. Bilginiz olsun.
Allah razı olsun.
En son aldığımız bilgi bu. Böyle de söz verildi. Hani ben ne dedim konuşmamda? Söz uçar yazı kalır. Ama bu işten hem bizi idare eden hükümetimiz hem Ciner Holding herkes alacağı mesajı aldı. Ben katkı veren tüm arkadaşlara hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Şubemizle koordineli şekilde olacağız gene. Aldık diye kulağımızın arkasına yatmayacağız. Şimdi hiçbir şeye mahal vermeden buraya nasıl sabah geldiysek o şekilde sessiz sedasız dağılıyoruz. Yarın 5'i bekliyoruz. Bugün olursa sürpriz olur bizim için. Yarın 5'i bekliyoruz. Olmaz ise Çarşamba günü gelip ben sizi alıp ben götüreceğim.
İnşallah. Alın terimi
Başkanım.
Şu çalıştığımız ihbarlar ne olacak başkanım?
Şimdi arkadaşlar biri alındı, biri daha alınacak.
Bir de o var.
İhbarlarla ilgili zaten dava açtık.
Eyvallah.
Yani dava açtık da bizi de bunlar bilmiyor mu holding dava açılırsa ne kadar daha üstüne para vereceğini biliyor. İnşallah onu da yatırır. Ama bizim hedefimiz kıdem tazminatıydı. Bunu kurtardık ya öbürünü de kurtarırız. Ondan sıkıntı etmeyin.
İnşallah Allah nasip
İnşallah başkanım.
Abi 5 kuruş paramız kalmasın. 20 Ha, kalmasın kimse.
Kalmayacak. Kalmayacak arkadaşlar, bundan emin olabilirsiniz.
Yanlış hesap Bağdat'tan dönmeli. Bunlara da bir daha işmiş vermesinler Türkiye'de.
Tes iş nerede?
Bunları hak etmedi.
Biz oradayız. Tek slogan.
Eyvallah.
Tek bunu istiyorum. Tes iş nerede? Biz oradayız.
Arkadaşlar, yani sevinçli döneceğim Ankara'ya. Herkes adına hepinize teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Çok sağ olun, var olun başkanım.
Burada beklemeyeceğiz da.
Başkan bunlar kaçıncı sözü bunların?
Kaçır.
Başkanım, yöneticilerimiz
Sırayla.
Bunlar fırfır yanar döner.
varlığını hissettirsin.
Kırılacak adam.
Bu işçi her zaman her yerde sizin arkanızda, sizinle beraber. Yalnız biz 15 senedir, 20 senedir genel merkezin varlığını hissedemedik burada, Ciner'deyken.
Arkadaşlar, bizden önceki abilerimiz de hizmet etmek için uğraştılar.
Siz bundan sonra varlığınızı hissettirin, biz gücümüzü size hissettirin.